Is running from herself. And she's been living on the highest shelf. Oh, oh, and they come unstuck.
Günaydın. Bugün salı, stajın aslında 5. günü. Gün 8.30'da başladı ama bugün staj yok. Çünkü dün Doktor Tammy bugün için gözlemleyebileceğim doktor ya da kliniğin olmadığını söyledi. Biz de Pars'la beraber dışarıya geldik, dolaşıyoruz. Değil mi Pars? Selam ver. Pars hav de. Pars'ın pek umrunda değil. Değil mi Pars? Gün başlasın. Teyze hızlı sür. Oyun oynamaya gitmek istiyorum. Arkadaş var teyze, hızlı kullan. Şimdi Detroit Become Human temel olarak 3 tane androidi konu alıyor. İlk olarak Connor bir tane polis dedektifi ve tamamen bütün oyun şu şekilde başlıyor. Connor bir tane yoldan çıkmış olan androidi, androidin yoldan çıktığını nasıl anlıyoruz? Bir ailenin en küçük çocuğunu kaçırıp eğer ki serbest bırakılmazsa kendisi çocuğu öldürmekle tehdit ediyor ve sen de aldığın kararlarla, yaptığın seçimlerle çocuğu kurtarabiliyorsun. İşte mesela helikopter istiyor. Helikopterin gitmesini istiyor. Eğer göndermezsen işte riski, başarıya ulaşamama riskin düşüyor. İşte gönderirsen daha ılımlı insan gibi onu anlayacak şekilde yaklaşırsan başarı şansın artıyor ve benzeri. Başarı şansın da çocuğun kurtulması. En sonunda hani yalan söyleyerek androidin ölmesini göze alarak çocuğu kurtarıyorsun. Evet, bir tane spoiler vermiş oldum bu arada ama burası zaten çok başı. Bunu hani yayınlanan videolarda da görmüşsünüzdür. Daha sonra bütün hikaye aslında buradan başlıyor. Peki diğer androidler? Androidlerden bir tanesi temizlik androidi olarak eve satın alınıyor. Adı Kara ve evde yaşayan bir kız çocuğu var, bir de baba var. Ama baba hem alkol sorunu var hem de çocuğunu dövüyor. Daha sonra Kara bu duruma dayanamıyor ve çocuğu kaçırmaya karar veriyor. Kara'nın da işte yalan söyleyerek, hani yalan söylemek bir robotun yapabileceği bir şey değil ama hani inisiyatif alması ve insani davranışlar göstermesi, çocuğa annelik yapmasını falan görüyoruz. Daha sonra o da güvenli bir alana sığınmaya çalışıyor. Çünkü bu Android dedektifi olan Connor bu Kara'nın da peşine düşüyor. Üçüncü Android'de bir tane ressamın oğlu gibi gördüğü ve hatta ona insan perspektifini sunmak için kitap okutturduğu, felsefi konuşmalar yaptığı bir robot. Onun da adı Marcus. Marcus da aslında temel olarak bu sahibi öldükten sonra sahibinin gerçek insanoğluyla arasında çatışma çıkıyor ve oğlu Marcus'un babasını öldürdüğünü polise söylüyor. Daha sonra Marcus da asıl bu Android devrimine yol açacak Android oluyor. Android devrimi de işte Androidlerin özgür kalması, bütün robot süpürgelerin artık görevini yapmaması ve toparlanıp evden gitmeleri ve benzeri ve benzeri şeyler olacak. Daha henüz buraya kadar geldim. Bir 5 saattir oynuyorum. Marcus'un bir planı var ve bu 3 hikaye eninde sonunda birleşecek ve aldığınız kararlara göre hikayenin sonlanması da farklılık gösterecek. Mesela benim 3 karakterim de ölmedi şu ana kadar ama ölme ihtimalleri de var. Öldüklerinde en nihayetine varacak noktada farklı bir sonuçlanacak bütün doğrultu. Yani zaten oyunun bir kısmında da diyor işte sen bu oyunun kaderini belirleyecek kişisin Marcus falan diyor. Ama aslında sensin yani. Marcus da sensin, Connor da sensin, Kara da sensin. Detroit Becomes Human çünkü Detroit'lerin hepsi sensin yani. Aslında insan oynuyor. Baya güzel gidiyor şu an. ChatGPT'nin dediğine göre bir 4-5 saatlik kısmı kalmış eğer yan hikayeleri de oynarsam. Ama bugünlük bu kadar yeter. Hani güzel bir tatil oldu. Hem oyunun devamını da merak ediyorum. Bağlayıcı bir noktada bıraktım. Marcus bir plan yaparak daha önce hani Star Wars'taki şeyler gibi, neydi onun adı? Asiler gibi, Rebels'lar gibi Marcus da diğer Rebels olan androidleri bir araya getirdi ve onların olduğu yere geldi ve hep beraber şimdi androidleri kurtaracaklar bakalım. Buradayız. Bakalım günün devamı nasıl gidecek. Birazcık makale falan okusam fena olmayacak aslında.
Stajın 5. günü bitti. Bugün tamamen evde geçti. 5 saat oyun oynamanın karşılığında da 3 saat makale okudum. Bugün CAR-T tedavileri üzerine okudum. Bir tane çok güzel bir review makale okudum. Review makale Zero to Hero gibi düşünün. Yani nasıl yapıldı, tarihsel olarak nasıl gelişti, şu an hangi ilaçlar var ve klinik çalışmalar olarak neler var şeklinde genel bir derleme sunuyor. CAR-T tedavileri hastadan kan alındıktan sonra dövüşen T hücrelerinin ayrılıp üzerine ayrı bir silah verilerek tekrar hastaya verilmesi tedavisi aslında. Şu an aktif olarak 6 tane FDA onaylı ilaç var. Peki bu ilaçlar hangi hastalıklarda kullanılıyor? Akut lenfoblastik lösemilerde, difüz büyük B hücreli lenfomalarda aktif olarak kullanılıyor burada ama bir tane hastanın maliyeti 3 milyon dolar. Neden bu kadar pahalı peki? Yani doğrudan rafta olan bir ilaç değil bu. Hastadan alındıktan sonra laboratuvara gidiyor. Orada virüslerle entegre ediliyor. Mesela şöyle düşünün, T hücre ayrı bir kaba alındıktan sonra Ona lentiviral denilen bir vektör transdükte ediliyor ve virüsün tekrar hastaya verilmesiyle T hücrenin içinde enzim bu RNA'yı DNA'ya çevirip hastanın genine entegre ediyor. Ve tek seferde talasemilere, ALL'lere çözüm sunabiliyor. Bu da çok maliyetin yükselmesine sebep oluyor. Ama sadece kan kanserlerinde değil, böyle solid katı tümörlerde de hani lokal olarak uygulanan özel beyin kanserlerinde yani bayağı çığır açan bir aslında yaklaşım bu. Doğrudan tedavi mantığı aslında heyecanlandırıcı. Çünkü farklı uygulamalara çok müsait. Yani sizden alınan hücrenin genetik olarak değiştirilip güçlendirilerek kansere ya da enfeksiyona karşı dövüşebilecek hale getirilmesi mantığı, metodu aslında. O yüzden literatüre çok fazla yeni orijinal çalışma giriyor bu konuda ve yakalanılması gerekiyor. Okuduğum makaleyi de aşağıya bırakırım. Yine ilgilenen olursa ya da soru sormak isteyen olursa bana ulaşabilir. Bugünlük bu kadar. Yarın da yine sabah 8.30'da hastanede olacağım. Görüşmek üzere. Bye bye.